Oyun hamuru hatırlatması. Uzun zamandır oyun hamuruyla oynamıyor olabilirsin. Parmağıma yapıştı ya.
Merhaba ben de Kasadam.
Ne kas adam. Havalı bir şey söyle.
Ee, ne henüz yeni başlıyoruz. <laughs> Tamam tamam bu şakaydı. Ee, ya bilmiyorum ya geç şurayı.
Neyse. Selam arkadaşlar Resul ben. Bugün cüce oldu. Gargamel'i bulacağız bugün.
Dede. Gargamel benim ölümün elçisiyim.
Sen bunları nereden buldun lan?
Param var.
Viking geldi.
Evet İbrahim seni tanıyalım.
Kim var? Burada imposter'ın öldüreceğiz. Bizi kimse öldüremez.
Konuşmayı yeni öğreniyor.
An, an- anlıyorum.
Sınıftayken müdür andımızı okumaya çıkartmıştır.
Boyu da tanıdık. Bir şeyler yapacakmış bu oyunda İbo.
Başıma, fes başım, fes başıma, fes başıma, püskülü ben olayım.
Heli... He,
Dedi Helios YTG'yim.
tanıt kendini.
Anlattık ya kardeş.
Neyse bay, bay, başla ya. Bundan bundan bir şey çıkmaz başla.
Kardeşim.
Benim ben kondüktör.
Az.
Kremitim. Öncelikle kameralardan bakıyoruz arkadaşlar. İbrahim şüpheli hareketler yapıyor, görev yapıyor. Muş gibi davranıyor. Şüpheli bir hareket. Bu ne ya? Tı tı tı. Böyle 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 böyle. Ya dur dur. Yetişin şuna Allah için. Gelme gelme. Helal lan. Şimdi geldik asıl yere. Ya bu görevi verme bana ya. Teklersem var ya tekleyemedim. E Şimdi birisi yorumlarda yazdı bana. Dedi ki abi hem yavaş hem hızlı yapmayı dene. İkisinin ortası. <laughs> O- Oluyormuş lan. Şimdi burada iki kişi var. Bir kişi kaldı. Burada iki kişi vardı. Burada iki kişi oldu. Burada kişi buraya geçtiyse elektrik tehlikeli biri. Şu an elektrikte ceset bulacağım. Git git yukarı git. Aha. Öncelikle şöyle bakayım. Resul, Resul.
Nerede buldun bay?
Sen daha iyi bilirsin nerede bulduğumu Resul.
Dedemin şeyine bakın lan ejderha.
Ne biliyor.
Beni atmaktan bıkmadınız mı?
Nereden buldun?
Söyle Allah için.
Cesedi ben reportladım.
Ee,
Elektrikteydi tamam mı? Girdim içeri. Ondan sonra trafo var ya trafo. Hemen cesedi reportlamadım. Dedim arkasında birisi saklanmış olabilir dedim. Oraya gittim.
Evet.
Yeşil bir tane kurbağaya benzer bir tane Baktım bu şey taklidi yapıyor.
E, sonra ne oldu?
Ceylan taklidi yapıyor kendini şey yapmayın diye. Kendisini orada bir pusuk bekliyor birisi gelecek mi diye.
Kentin orada mıydı?
Hikaye uydurdun iki dakikada la.
Yoksa sana veriyorum.
Bu adam seni görmüş yani orada.
Tamam adamın şahidi var mı?
Beyler ben bir dakika.
Adam gördüğüne nasıl bu kadar emin olabiliyor musun? Belki adam yalan söylüyor. Orada olduğumu nasıl kanıtlayabilir bu adam?
Helios Flex bak ben de, sen giderken ben senin arkandan geliyordum değil mi?
Aynen hatta oranın kapısı kapalıydı.
Elektriğin orada. Kapısı kapısı da kapalıydı. O kapı açıldıktan hemen sonra içeri girdim ben. O sırada öldürmem mümkün mü?
Öyle bir durum var. Ee, öldürseydi beni öldürebilirdi. Şimdi
Tamam.
Evet çünkü
Rıdvan benle daha önce yukarıda da
Evet.
Tamam ama sen
karşılaştı.
kimse yoktu. Kapılar da kapalıydı.
Rıdvan'la birlikte orada beni gördün mü?
Yusuf gelmedi benim arkamdan.
Ben seni görmedim.
Benim orada olduğumu gördün mü sen yani?
Ben de bunu işaretlerim.
Ben arkasından gelmedim.
Eğer Resul değilse bana olur ya.
Dümdüz gittim. Elektrik odasından dümdüz gittim ben.
Bay ama her oyunda böyle Resul değilse Resul atacaksanız ben oho.
Elektrik odasına girmedim. Rıdvan girdi sadece.
Ya şimdi ya kardeşim
Ortak gördün de konuşuyorum.
Bay tamam ama ben de diyorum ki sana ben orada değildim.
şimdi böyle olmazsa
Sen bay atın.
Atın lan şunu.
Tamam atın. Bir şey söylemiyorum.
Ben Resul'ü görmedim. Skip geçiyorum o yüzden.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Ben hiçbir şey demiyorum. Şimdi görürsünüz siz impostoru.
Resul değilse ben bir şey bilmiyorum.
ha, gördük. Bu kadar çabuk bitmemeliydi bu.
Kardeşim bak. Ortak sen kaplumbağa mısın?
Biliyor musun? Bak bak. <laughs> Dinle dinle. Ben oraya girdim tamam mı elektriğe? İbo peşimden geldi. Ben normalde orada, orada öldürmeyecektim.
İbo nerede mi?
Peşimden geldi. Girdi oraya. Kapıyı kapattım. İbo'yu öldürdüm. Tam vente gidiyorum. Vente gireceğim. Son vazgeçtim tamam mı? Dedim neyse bekleyeyim dedim. Sonra baktım akı Rıdvan geldi. İlk görmedi beni ha. Geri döndü. İkinci gelişinde gördü beni.
Resul'ün rengi yeşil diye kendini elektrik kablosu zannettim. Allah Allah yine. Kesin Resul bu arada çünkü oyunun böyle bir şeyi var. Biz impostor olduğunda ard arda impostorluk veriyor.
Şu mikrofonunu kapat.
Ben telefondan bağlanmışım.
Harbi ya.
Geçip çıkmam çok zor.
Kötü bir şey olacak gibi hissediyorum. Ama bakın burada yine yeşil kablo var mı? Yok. Ha burada. Dede Resul burada. Muhtemelen Resul öldürmez dedeyi. Gidip bakacağım. Aha Resul buradan çıktı. Dede hala hayatta. Bırak peşimi git buradan git. Burada görev yapıyormuş gibi davrandı. 51 725. Yukarıdakine gidelim. Niye burada bekliyorsun? Manyak ya. Hala boş boş bekliyor. Kamerada kim izliyor ya? Ha, Birisi aşağıdan gitti değil mi?
Ta-da!
Ya.
Nerede buldunuz?
Mertçe?
Bay bay.
Efendim kral.
Nerede buldun bay?
Nerede vurdun bay?
Bay kameradaydı ya. Tam Rıdvan'la gidiyorduk şey yapmaya. Ee,
Ee?
Tamam Mert Imposter.
Ay sen ventten çıkıp niye reportlamaya gidiyorsun cesedi? Bay.
Bay bu benden de beter. Benden çıkıyor bir de.
şimdi şöyle bir şey oldu. Ee, vente elim Bay şey
Ya bu ekip ne? Birisi vente girmeyi bilmez. Birisi report atmayı bilmez.
Neyse dur şuna vereyim.
Bana kim verdi la?
Beyler bu arada iki eldir, iki eldir Sherlock Holmes'luk yapıyorum size. Ve Sabotaj! Sabotaj! Mertçe benim buraya geldiğimi gördü. Şimdi Mertçe'yi öldürdük. Buradan vent atıyoruz. Baba bak impostor oyununa bak. Sesimizi açmıyoruz. Biz atmasınlar diye.
Elektriğin tam orada.
Resul benim yanıma geldi. Ben tek başımaydı. Bana bir şey yapmadan gitti Resul.
Ben sana zaten bir şey
İbo?
Resul benim yanımdaydı admindeydi.
yapamam çünkü ben impostor değilim. Bay ben
Resul güvenli.
İbo?
He.
Sen neredeydin? Yok pardon ceset neredeydi?
Buradaki motora koymaya gittim. Ee, Mert'le birisi yanımdan geçti de diğerini göremedim kim olduğunu.
Oraya tek giyen birisi miydi? Bence ya Rıdvan ya da İbo.
Ben
Tamam, Dede Resul'leydi. Resul beni gördü. Ben de yani biz üçümüz güvenliyiz. Ya İbo Ra- Rıdvan kalıyor o zaman geriye.
Konuşuruz.
Ha.
Bana da Rıdvan gibi geldi.
Resul çok sıkıntı. Bak Resul'la Yusuf birbirine güveniyor. O ikisini <clears throat> indirmem lazım benim. Başladık yine ya.
Yok kimse ölmedi de bir konuşma yapacağız. Bu onun daha demin görev yaptığını gördüm.
Impostor Rıdvan. SkyLex.
Niye?
Ba- bana da Rıdvan gibi
Niye?
Hep oyun başladı.
geliyor.
Tamam dinle dinle dinle.
Tamam, tamam.
Oyun başladı. Hepimiz hemen hareket ettik. Rıdvan durdu.
Tamam.
Sabotaj yaptı sonra hareket etti.
Ortak ben mikrofonu kapatmaya çalışıyorum burada.
Rıdvan'a verin de geçin- geçek.
Oyundan attı oyundan.
Daha bana verdi diyor ya.
Rıdvan'a niye çıkardı? La bana kim verdi?
Daha bana ver.
Rıdvan Çelep. Rıdvan Çel'den başkası değil bak.
Lan ben vermedim sana ben skip'e bastım.
Aa.
Kaçından kaç. Rıdvan'dan kaç.
Sizi var ya mahvettim. Hepinizi mahvettim. Koşun lan eşek gibi oraya koşun.
Efendim?
Koş lan oraya. Git lan. Sen var ya seni mahvettim çocuk. Sen bittin. 8 saniye sonra senin selamı okuyucular. 4, 3. Allah Allah. Kim öldürdü bunu ya?
Vay.
Alo.
Alo.
Lan
Lan Helios Flex. İbo. İbo.
Ya, ya sen ne
Nerede?
İbo.
adamsın ya.
İbo.
Ne ne?
Yusuf, Yusuf gözümün önünde uçurdu.
Yemin et.
Sana Allah'ıma yemin ediyorum.
Bak.
Bak ben elektrik görevini yapıyordum.
Yusuf. Yusuf.
Yemin ediyorum.
Gözümün önünde uçurdu.
Lan İbo eşeklik yapma. Yemin ediyorum İbo uçurdu. Şey İbo diyorum Rıdvan uçurdu.
Ya. Ya Yusuf haydi git.
İbo kafanı sikeyim senin.
Git. Bitti oyun. Git. Gözümün önünde uçuruyor ya.
Ya İbo. İbo sen Allah'ım kafayı yiyeceğim.
Ya İbo ne yapıyorsun sen?
İbo ne salak adamsın İbo ya.
Ya İbo manyak mısın ya?
Ne salak adamsın.
Ya agalar ben oyundan at.
Vay.
Aa,
Ya
Yusuf Kerim.
delireceğim.
Gördün mü nasıl kovalıyordu sabahtan?
Buraya gelin ya.
Oyun mu oyun var.
Oyuna
ee,
Sen beni sen beni çok sinirlendirdin çocuk. Resul sen beni çok sinirlendirdin.
Ee,
oğlum beni beni dinlemediniz. Ben dedim Rıdvan diye
Impostor böyle oynanır işte ya. Şu an var ya Resulsa beni mahvetti. Beni bırakmaz. Görevimi yapayım ya. 3 oyundur hizmetlere oyun kazandırıyorum. Yani 3 eldir ben kazandırıyorum oyunu. Her iki takıma da. Bu elde ben kazandıracağım. Bak mesela elektriğe girdim. Resul burada durup mu? Yok durmamış. İbo burada. İbo güvenlidir. İbo'ya İbo gerçek hayatta da kre... Ya git git bu tarafa git bu tarafa.
Git.
Nerede nerede buldun?
Beyler şimdi Bey'den kamera tarafına gittim. Oradan aşağıya elektrikteki göreve geçtim. Ve elektrikte o bir şey var ya ön tarafta girişte hemen. Onun önündeydi. Yatıyordu böyle. Kemiği dışarıdaydı galiba.
Dede yukarıdan inerken gördüm.
Ben adminden çıktım aşağı gidiyordum.
Admin kız koridoru var ya. Aynen aynen.
Hı hı.
İbrahim konuşmuyor Ayşem. İbrahim konuşmuyor.
Oradan çıktığını gördüm. Ben şey taraftan geldim.
Tamam ben adminden çıktım.
Güzel taktik.
Adminden çıktım aşağıdaki görevi yapmaya gidiyordum.
Sağ koridordan.
Söylemek için erken olsa bile ya İbo ya Kasadam.
Ben, Hmm.
Bak Allah için de beni suçlamayın lan.
Adam
Dede şüphelendi İbrahim'den.
Görev yapın bari ya.
Eğer İbrahim dedeyi öldürmezse sorun olur. Kasadam'ı da öldürmesi gerekiyor çünkü kasadam iyi çözüyor şeyleri, olayları. Bu ekipten kasadam çok iyi çözen birisi. Onu öldürmesi lazım İbrahim'in. Benim görevim var mı? 3 tane görevim var. İbrahim burada uçurur mu? Uçurabilir. Buradan görevimi de yapayım. Kamerada. Oğlum çık şuradan. Öldü. Vente gir. Elektriğe geç. <laughs> Manyak ya bu çocuk. İbrahim birisini daha öldürdü mü biter. Mertçi, Mertçi ona basarsa oyun bitmez. Burada gir kameraya.
Sorun var, mevzu var şimdi.
Neredeydi?
Şimdi benle olan dede vardı. Bir de kim vardı? Biri daha vardı benle.
Ben vardım.
Kafeteryada.
Tamam. Mert, sen nerede buldun?
Sen miydin o?
Evet. Sen nerede buldun?
Bir tek İbo kalıyor.
Dedim oğlum kas adam öldürmesi
Nerede?
Görev yapmak mısın?
gerekiyordu.
He.
Beyler Me- Mert Imposter.
Dede
Mert Imposter.
alakalı.
Ee, senin yukarıda durduğunu gördüm. O kadar kısa sürede kameraya ne kadar?
Yukarıda durduğumu gördün. Sen nereden geldin ki oraya?
Olmaz.
Tamam.
Yusuf, sana tek bir soru soracağım.
Kafeteryayla Weapons'un arasındaydı.
Yusuf, bak
Mert kameraya gitmiş olamaz. E, düğmeden basmış şey yapmıştır.
Yok kameraya gittim.
Orada seni Weapons'la kafeteryanın arasındaki koridorda beklerken gördüm.
Ya bu nasıl mantık ya?
Ben daha aşağı indim.
Beklerken.
Direkt aynen aynen orada durdun. Hatta yanından geçtim senin.
Ben senden şüpheleniyorum. Ben senden şüpheleniyorum şu an.
Mert'e vereceğim.
Yani bu kadar
İbrahim de kas adama verdi mi?
bilemem.
Ben İbo bak
Ben oyumu hiçbir
Oyun biter. İbrahim kazanır.
İbo yanımdan da geçti.
fikrim yoktu ama senden bu
Yusuf'u ne yaptı?
ben ben şu an oy kullanma hakkına sahip miyim onu söyleyeyim bak.
söylemlerin yüzünden şüphelendim yani açıkçası. İbo diyecektim.
İbrahim Helios Flex'e verdi.
Allah
Oy kullanma hakkına sahip miyim?
İbrahim kazandı.
Sahip değilsin.
İbo yine bir salaklık yaptı.
Nasıl gitti?
Şşş. Başlayacağım böyle oyuna ama ya. Bir kere oldum lan bir kere. Resul Impostor. Peşinden geliyor. Aa benim görevim varmış Medbay'de. Tarama değil ya. Tarama olsaydı gösterirdim hepsini. Bu ne ya? Elektrik. Kasadan burada. Adam peşimde. Kasadan geliyor. Kasadan. Impostor! Yok lan. Ne mi kart görev ya? Bu olacak. Yavaş yavaş öğreniyoruz ya. Şimdi elektrikte kim ya bu ölen?
Aha Mert Ölük.
Nerede buldun bay?
Nerede buldun?
Beyler imposter'ı buldum buldum.
Kim?
Kim bu?
Yusuf kesin.
Ben görev yaptım.
Mister bu kadar mı oynayamaz?
İbo mu yine?
Kim bu lan?
Resmen
Yine ne?
Resul mu?
Ulan bak küfür edeceğim ha. Kameradaydım bay.
Bay e, dede.
kameranın önünde geçiyorum ventten çıktı adam. Hani görmezsen bak görmezsen <laughs> tamam.
Ben çıkabilmem için Allah sağlam bir yalan attın ortaya.
Ama şöyle bir şey var. Elek- elektrikle kameranın venti birbirine bağlanıyor.
Verin verin vent attı adam ya.
Oyun biter.
Ya oradan geçecek zamanım buldun dede. Bekledim bekledim kimse geçmedi. Tam çıktım sen geldin.
Dede
Ya o-
Resul sen ventleri kullanma ortak.
Vay ben bu impostorluk işini başaramıyorum ya.
Ya ventten öleceğim. Adam iki ventten ölüyor. Başaramadım.
öldüm ama kazandık ya.
Her neyse arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bunun gibi birçok video için beğenip abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yes! Tek attım lan. Hadi. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize cici bakın. Bu da biraz kelime sürçtü ama cici bakın.